Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicilerimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Kutsal Kitabın ilk kitabı olan Yaratılış kitabını çalışmaya devam ediyoruz. yirmi yedi ve yirmi sekizinci bölümlere ulaştık. İncil'inizi açmanızı ve çalışma boyunca bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen onları bize gönderin. Tanrı'nın lütfuyla onlara cevap vermeye çalışacağız. Bizi ilk kez izliyorsanız ve önceki bölümleri izlemek istiyorsanız w w w nokta kutsal yazılar nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bölümün başında burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Aramızda olmanızdan onur duyduk.
Rab sizi kutsasın.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, yirmi yedinci bölüm olayları anlamanın anahtarı olarak kabul edilebilecek bir cümleyle başlar. İshak yaşlanmış, gözleri görmez olmuştu. Büyük oğlu Esav'ı çağırıp, "Oğlum" dedi. Esav, "Efendim" diye yanıtladı. İshak, artık yaşlandım dedi. Ne zaman öleceğimi bilmiyorum. Silahlarını, ok kılıfını, yayını al, kırlara çıkıp benim için bir hayvan avla. Sevdiğim lezzetli bir yemek yap ve bana getir yiyeyim. Ölmeden önce seni kutsayayım. İshak yaşlanmış, gözleri görmez olmuştu. Yusuf kardeş, bu ayetin anlamı nedir? Bu ayetin anlamını anlatın bize.
Elbette gerçek anlamı anlaşıldı. O şimdi yaşlandı ve normal olarak yaşlandıkça insanların gözleri zayıflar. Ancak bu ayet Tanrı'nın kitabının bir parçası olduğu için aynı zamanda ruhsal boyutları da var.
Evet.
Örneğin Hosea kitabında Efraim hakkında okuduk.
Gri saçlar üzerine serpilir ve bunu bilmez. Bu artık ruhsal tazeliği, gücü veya algısı olmadığı anlamına gelir. İyi göremiyor, fark edemiyor. Aslında bu açık çünkü bölümde çocuklar Rebeka'nın rahminde birlikte mücadele ettiklerinde o Rab'be sormaya gitti. Rabbin sözleri burada gayet açık. Rahminde iki ulus var. Senden iki ayrı halk doğacak. Biri öbüründen güçlü olacak, büyüğü küçüğüne hizmet edecek. Bunlar Tanrı'nın sözleri. Ancak henüz doğmamışlar ve dolayısıyla iyi ya da kötü bir şey de yapmamışlardı. Tanrı'nın seçim kararının devam etmesi için iyi işlerden ötürü değil ama onun çağrısından dolayı büyük olan küçüğüne hizmet edecek dendi. Anlamak için felsefeye ihtiyaç duymayan açık sözler. Tanrı'nın böyle olmasına karar verdiği açık. Ne yazık ki İshakoğlu Esav'ı oyununu yediği için Yakup'tan daha çok sevdi. O yiyordu. Esav onun için geyik ve elk avlıyordu. Esav onu besliyordu. Bu nedenle onu sevdi.
Bu menfaatçi bir sevgi.
Evet, menfaatçi. Tanrı'nın iyi adamlarından biri için bir yemek uğruna, Tanrı'nın bir yemek için niyetini değiştirmesi uygun değildi. Ancak bu üzücü bir şekilde İshak'ın zayıf noktasıydı. Bu bölümde tüm ailenin yanıldığını görüyorum. Birincisi yanlış bir karar alan İshak'tı. Sonuç, Rebeka ve Yakup'un yanlış çözümü takip etmiş olmasıydı. Ve bölümün sonunda Esav'ın kardeşi Yakup'u öldürmeye karar vermesi nedeniyle yanlış bir yönelim benimsediğini görüyoruz.
İshak'ın Tanrı'nın fikrini değiştirmek istediği için yanlış bir karar aldığını söylediniz.
Evet.
En başından beri Rab Yakup'u kutsamak istemesine rağmen İshak'ı kutsamak istedi çünkü o kendisini besliyordu.
Kesinlikle. Evet.
Rebeka, Yakup'un kutsanmayı kaybedeceği endişesiyle yanlış bir çözüm olacak çözümü buldu.
Evet. Evet.
Bu çözüm neydi acaba?
Onun çözümü şuydu. Yakup, babana yalan söyleyeceğiz. Yakup, babama yalan mı söyleyeceksin? Evet, o görmüyor. Ancak sesim Esav'ın sesinden farklı ve bana dokunabilir ve sonra pürüzsüz olduğumu keşfedebilir. Rebeka ona endişelenme, ben her şeyi hallettim. Her şeyle ilgilendiği doğrudur ancak Tanrı'yı dikkate almamıştır. Ve bu onun büyük hatasıydı. Bunun için büyük bir bedel ödedi. Yakup daha sonra göreceğimiz gibi amcası Laban'a gittiğinde Rebeka'nın planına göre birkaç gün kalması ve geri dönmesi gerekiyordu. Ancak geri döndüğünde Rebeka ölmüştü. Ona acıyorum, öldüğünde cenazesine kim katıldı? Kör İshak mı? Onu sevmeyen ve ona katlanamayan Esav mı yoksa şımartılmış sevgili oğlu Yakup mu ki o amcası Laban'ın yanındaydı o anda?
Günah kötüdür.
Evet.
Günah hafife alırsak yanılırız. Evet.
Yakup kutsanması gerektiğini düşündü ve bu yüzden Esav'ın giysisini giydi.
Evet.
Sanki kendi kendine, babam bunu seviyor, babam Esav adında, Esav'a benzeyen, onun gibi kokan, dokunuşu onun gibi olan insanlara kutsamayı sever diyor. Ve böylece onun olmayan bir giysiyi giydi.
Evet.
Lütfen bize Rabbin kutsamalarını almak için kendilerine ait olmayan giysiler giyen insanlar hakkında bilgi verin. Ve her zaman onlar hakkında söylenir. Giysi ya da el Esav'ın eli ama ses Yakup'un sesidir. Bu hayattaki ikilik, tehlikeli ikiliyi anlatın.
Yakup'un böyle bir durumda ne yapması gerekiyordu? Eğer doğru ruhsal statüde olsaydı, Mezmur otuz yedi, Rabbin önünde sakin dur ve sabırla bekle sözlerini hayata geçirmesi gerekiyordu ama o zamana kadar Yakup Rabbin önünde nasıl duracağını ve sabırla bekleyeceğini bilmiyordu. Yakup'un sorunu şuydu: babam aldatmamı keşfedebilir ve kutsanmak yerine lanetlenebilirim. Ne yazık ki Rebeka onu babasına yalan söylemeye ve körlüğünden yararlanmaya teşvik etti. Ona lanetim bende olsun oğlum dedi. Önemli değil, kötülük yap. Babanı aldat ve ona yalan söyle ve lanetinin üzerimde olmasına izin ver. Rebeka, bunu karşılayamazsın, bunu karşılayamazsın. Dualite, realitenizden farklı bir resimde görünmektir. Bunu neden yaparsınız? Tanrı sadece elitleri ve zirvede olanları mı kabul ediyor? Ya da o, bu adam günahkarlarla birlikte yiyor, ona kendin gibi gel ve söyle ona. Tanrım, ben beceriksizim, kaybedenim ve tekrar tekrar düşüyorum. Beni kabul eder misin Rabbim? Doğruları değil, günahkarları tövbe etmeye çağırdım. Tanrı'ya yaklaşırken en iyi şey gerçek olmaktır. Ona gelip, ben zayıfım, beni kabul et Rab deyin ve o sizi kabul edecektir. Merak etmeyin.
Harika. Bir ara verip sonra soruları alalım.
Ee, benim bir sorum olacak. İbraniler kitabı on birinci bölüm ve yirminci ayet şöyle diyor. İman sayesinde İshak gelecek olaylarla ilgili olarak Yakup'la Esav'ı kutsadı. Yanlışlıkla Esav'ı kutsamak istiyorsa hikayemizdeki inanç nerede?
Cevaplar mısınız?
Aslında bunun kalbimi rahatlatan bir şey olduğunu düşünüyorum. İnanlı bir hata yaptığında Tanrı onun hesabını sonsuza kadar tutmaz. Eğer inanlı doğru yola geri dönerse, gerçeğe geri dönerse bu bir erdemdir. Mesela Sara güldü ve şöyle dedi.
Tamam.
Ben kısırım ve efendim yaşlı, keyif alabilir miyim? Ancak İbraniler on birde okuduk. Sara imanla çocuk yapacak güce sahip oldu.
Güç aldı.
Musa korkuyordu ve kaçtı. Ancak kutsal kitap burada kralın öfkesinden korkmadan Mısır'dan ayrıldı çünkü görünmez olanı görmeye devam etti. Başlangıçta korkuyordu ancak ondan sonra bilincini ve enerjisini geri kazandı ve Mısır'ı korkmadan terk etti. Aynı şeyi İshak için de görüyoruz. Elbette başlangıcı inanç değildi. Ama İshak aldatmayı keşfettiğinde ne yaptı? Oğluna beddua mı etti? Yaptığın kötülükler senin başına da gelsin Yakup mu dedi? Asla. Kutsal kitap bize bu harika ayetleri söyler. otuz üçüncü ayette öyleyse daha önce avlanıp bana yemek getiren kimdi diye sordu. Sen gelmeden önce yemeğimi yiyip onu kutsadım. Artık o kutsanmış oldu. Yakup'un kendisini aldattığını fark ettiğinde İshak'ın titrediği söyleniyor. Ancak sanırım Tanrı'nın niyetini değiştirmek için yanlış bir şey yapmak üzere olduğunu anladığı için titredi. Bu durumdan rahatsız olduğu için titredi.
Yanlış bir şey yapmaktan.
Evet.
Doğru.
Gerçeğe dönerek artık o kutsanmış oldu dedi. İshak'ın gösterdiği inanç budur. Bir hata yaptı ancak hatasını hemen keşfetti ve sonra doğru olana geri döndü.
Bölümün başlangıcında bölümün kısımları hakkında bize şöyle söylediniz. İshak'ın Esav'ı kutsamak için alacağı yanlış karar ve Rebeka'nın Yakup'un Esav'ın kıyafetini giyerek babasını kandırması yönünde bulmuş olduğu yanlış çözüm.
Evet, evet. Evet. Doğru, doğru.
Fakat ayrıca Esav'ın Yakup'a karşı olan yanlış bir yönlendirmesi de vardı, değil mi?
Aslında bu Yaratılış kitabında ve İncil'in diğer bölümlerinde de sık sık gördüğümüz bir trajedidir. Gerçekten garip. İşler bir kardeşin kardeşini öldürdüğü noktaya ulaşabilir mi? Evet, bunu insanlık tarihinin ilk sayfasında görüyoruz. Yaratılış dört. Kain, Habil'i öldürüyor. Tamam, bu istisnai bir olay. Hayır, burada tekrarlandı. Burada bir adam kardeşini öldürmek istiyor. Daha sonra benzer olaylarla karşılaşacağız. Örneğin Avsalom, Amnon'u öldürdü. Öyle değil mi? Bu olmadı mı? Gideon'un oğlu Avimelek yetmiş kardeşini öldürdü. Bir adamın yetmiş kardeşini öldürmesi. En büyük katliam işte buydu.
Bir aile katliamı.
Bir aile katliamı. Bu olaylar eğer Tanrı'nın lütfu olmazsa insan yüreğinin şeklini ve tutumlarını göstermesi yönünden kutsal kitapta bahsedilen olaylardır. Tanrı'nın lütfu dışında bu insanlardan daha iyi değiliz. Kalp siyah ve kötü ama ne yazık ki kalbimizi imanla arındıran Tanrı'nın lütfu dışında Esav'ın kalbi ve benim kalbim ve Ve sizin kalbiniz.
Tamam, e, Yakup için Esav'ın nefreti tüm İncil boyunca Adom adında bir çocukta bir dizi olayda görülecektir.
Evet.
Bu Yakup'a karşı ya da İncil boyunca Tanrı halkına karşı görülecektir ve bu düşmanlık gelecek kitaplarda yavaş yavaş ortaya çıkacaktır.
Doğru. Evet. Doğru. Evet. Doğru.
Yusuf kardeş yirmi sekizinci bölümde Yakup'un topraklarını terk etmesi ve Paddan Aram'a gitmesi için bir çağrı olduğunu göreceğiz. Oraya kaçak olarak gidecek.
Evet. Hı.
Yakup'un babasının evinden kaçması onun yaklaşık yirmi yılını aldı.
Doğru.
Bizimle Yakup'un ektiğini biçmesi hakkında konuşur musunuz?
İlk olarak Yakup'un hayatını üç bölüme ayırmak istiyorum. İlk olarak babasının evinde, ıslah evinde ya da okulda ama ben ıslah evi olarak almayı tercih ediyorum. Çünkü amcası Laban'ın Paddan Aram'daki evinde çok zorlu bir ıslah dönemi geçirmişti. Daha sonra Paddan Aram'dan döndüğünde genellikle çok daha iyiydi. Kelimenin her anlamıyla Tanrı'yla prens oluncaya kadar. Evet, babasının evinde o aslında çok kötüydü ve yirmi yedinci bölümde Esav'ın onun hakkında söyledikleri Yakup'a tam da yakışan sözlerdir. Esav şöyle dedi, ona boşuna mı Yakup diyorlar? İki kezdir beni aldatıyor.
Evet.
Önce ilk oğulluk hakkımı aldı. Doğuştan gelen hakkını aldığı doğrudur ama onu satan kişi sensin. Doğum hakkını mercimek yahnisi için sattın. Bunu asla unutma. Şimdi de benim yerime o kutsandı. Ama gerçek şu ki, Tanrı ikiniz doğmadan bile Yakup'a kutsama vermeyi amaçladı. Ancak Yakup'u haklı çıkarmıyorum. Esav'ın yanıldığını düşünürsem Yakup'u haklı çıkarmıyorum. Yakup ektiğini biçecekti. Önümüzdeki bölümlerde hasadın başlangıcını göreceğiz. Evet, göreceğiz, çürümüş tohumlar ekti ve hasat kesin olarak gelecek. Çünkü Tanrı ile alay edilmez. Ne ekerse onu da biçer. Hep böyledir.
İbrahim bu ülkeye gelmek için çağrıldı ve itaat etti.
Evet.
İbrahim itaatle geldi ama Yakup oradan kaçtı.
Evet, evet.
Bu hasadın başlangıcı.
Evet.
Bölüm yirmi sekiz ayet ondan başlayarak Yakup'un kaçak olarak gelmesinden bahsediyor.
Evet.
Yakup Beerşeva'dan ayrılarak Harran'a doğru yola çıktı. Bir yere varıp orada geceledi çünkü güneş batmıştı. Oradaki taşlardan birini alıp başının altına koyarak yattı. Düşte yeryüzüne bir merdiven dikildiğini, başının göklere eriştiğini gördü. Tanrı'nın melekleri merdivenden çıkıp iniyorlardı.
Hı.
Lütfen bizimle Yakup'un gördüğü rüya hakkında konuşur musunuz?
Evet, bu harika bir rüyaydı. Çok kötü bir yerde yatıyordu. Ancak vahşi doğada bir kurt ya da aslanla karşılaşmak yerine, kabus görmek yerine bir insanın sahip olabileceği en güzel geceyle karşılaştı.
Hiç kimse böyle bir gece görmedi.
Bunu hayal edin. Kimse ne gördüğünü görmedi. Göklerin açık olduğunu hayal et ve melekler merdivende çıkıp iniyorlardı ve Rab oradaydı ve ona vaat ediyordu. Aslında Yakup bu gibi durumlarda ve böyle bir konumda ne gördüğünü görmeyi ne de duyduklarını duymayı hak ediyordu. En güzel vizyonu gördü. Tanrı ve melekler ve dört katlı vaatler duydu. Birinci vaat şuydu: üzerinde yattığın toprakları sana ve soyuna vereceğim. Ee, ikincisi, yeryüzünün tozu kadar sayısız bir soya sahip olacaksın. Doğuya, batıya, kuzeye, güneye doğru yayılacaksınız. Yeryüzündeki bütün halklar sen ve soyun aracılığıyla kutsanacak. Sonuncu ama bir o kadar da önemli, seninle birlikteyim. Gireceğin her yerde seni koruyacak ve bu toprakları geri getireceğim. Verdiğim sözü yerine getirinceye kadar senden ayrılmayacağım.
Bu rüya ve Rabbin Yakup'a vaat ettiği bereketler bunlar. Yakup uyandığında ne olduğunu ve Tanrı'ya nasıl yaklaştığını göreceğiz.
Evet.
Aradan sonra geri döneceğiz ve konuşmaya devam edeceğiz Yusuf kardeş. Yusuf kardeş, Yakup uyandığında on altıncı ayette şöyle diyor. Rab burada ama ben farkına varamadım. Korktu ve ne korkunç bir yer dedi. Bu Tanrı'nın evinden başka bir yer olamaz. Burası göklerin kapısı. Sabahın erken saatlerinde Yakup başının altına koyduğu taşı aldı ve bir sütuna oturttu ve üstüne yağ döktü. O yerin adını Beytel olarak adlandırdı. Ama önce şehrin adı Luz'du. Yakup'un uyandığında tepkisi ve Tanrı'nın evi olarak adlandırılan yere ve Beytel olarak adlandırılan yere yapılan atıf. Lütfen buradaki İncil'deki Tanrı'nın evi hakkında ilk atıfta bulunmanızı istiyorum. Buyurun.
Aslında öyle görünüyor ki Yakup o ana kadar Tanrı'yı iyi tanımıyordu. İki kanıt var. Ee, ilk şey onun sözleri. Şüphesiz Rab bu yerdedir.
Rabbin burada olduğunu sana kim söyledi Yakup? Rab her yerde. Babana gidip ona yalan söylediğinde Rab oradaydı.
O seni gördü, doğru.
Rab seni görüyor. Yeremya yirmi üçüncü bölümde şöyle diyor. Kim gizli yere saklanır da onu görmem diyor Rab. Yeri göğü doldurmuyor muyum diyor Rab. Bu birincisi. İkincisi ise Rab burada. Ne korkunç bir yer. Bilinci açık olmayan bir kişi Tanrı'nın huzurunda olmaktan hoşlanmaz. Bunu büyük dedemiz Adem'de görüyoruz. Günah işlediğinde Tanrı'nın huzurundan kaçtı. Rab ona geldi, yani Yakup'a. Tabii ki bu hoş değil, ancak Tanrı bizimle mutlak bir lütufla ilgilenir. Ve adı Yakup'un Tanrısı olan Tanrımız da tüm lütfun Tanrısıdır. Aslında lütuf Tanrısı olmayan bir Tanrı Yakup'un Tanrısı olamaz. Aksi halde Yakup'u ateşe verirdi. Ben Yakup'tan daha iyi değilim. Ayrıca ateşe alınmayı da hak ediyorum ama Tanrımız gerçekten tüm lütufların Tanrısı. Tanrı'nın evine verilen referans çok güzel. Sadece lütfumun kişisel olan kısmından keyif almakla kalmayacaksınız ve ben ayrıca sizin çok daha ileri düzeyde keyif alacağınız bir yer yapacağım. Bu da Tanrı'nın evidir. Tanrı'yla dostluğunuz ve ilişkiniz olacak. Bize daha önce şehrin adının Luz olduğunu söyler. Luz, Mesih'in dirilişinden bahseder. Kilise yeniden dirilen İsa üzerine inşa edilmiş gibi. Matta'dan öğrendiğimiz gibi yani. Evet.
Tanrı'nın evine ikinci atıf, Rabbin Musa'ya inşa etmesi buyruğunu verdiği tapınaktır. Toplantı çadırı, tapınak Tanrı'nın yeryüzündeki eviydi. Ondan sonra Kudüs'te Moriah Dağı'nda inşa edilen tapınaktı.
Doğru.
Tabii ki Zerubbabel günlerinde ve mimarisinde çalışan Herodes günlerinde yıkılıp yeniden inşa edilene kadar. Rab İsa gelip bu tapınağı yıkın, üç günde yenisini inşa edeceğim diyene kadar. Sonra Tanrı'nın yaşayan evi, gerçeğin temel direği ve temeli olan kilise geldi.
Doğru. Evet.
Evet Yusuf kardeş, şimdi konuklarımıza döneceğiz ve onlardan bir soru alacağız.
Evet.
yirminci ayetten başlayarak sonra bir adak adayarak şöyle dedi. Tanrı benimle olur. Gittiğim yolda beni korur. Bana yiyecek, giyecek sağlarsa babamın evine esenlik içinde dönersem Rab benim Tanrım olacak. Anıt olarak diktiğim bu taş Tanrı'nın evi olacak. Bana vereceğin her şeyin ondalığını sana vereceğim diyor. Yakup'un yeminini yorumlamanızı rica ediyorum.
Yusuf kardeş buyurun.
Yakup ticaretten başka bir şey bilmiyor. Kardeşiyle böyle uğraştı ve burada Tanrı ile aynı yöntemi kullanıyor. Bana ver, ben de sana geri vereceğim.
İlk sen ver, sonra da ben.
Evet, doğru. Ancak Tanrı bir tüccar değildir ve asla olamaz. Onun hediyeleri lütufladır. Şimdiye kadar sıradan bir insan için en zor şey onunla Tanrı'nın lütfu hakkında konuşmaktır. Yani bana cennete gitmek için hiçbir şey yapmama gerek olmadığını mı söylüyorsun derler. Bu kavram sıradan insan tarafından reddedildi. Aslında Tanrı bizimle lütufla uğraşmazsa ve bize lütufla armağan vermezse bize hak ettiğimiz cehennemden başka bir şey vermemeliydi. Bu yüzden lütfu reddeden sanki kendisi için cehennemi seçmiş gibi oluyor. Tanrı bir tüccar değil, Tanrı Yakup'a söz verdi. Seninle birlikteyim. Gideceğin her yerde seni koruyacak ve bu topraklara geri getireceğim. Verdiğim sözü yerine getirinceye kadar senden ayrılmayacağım. Bunlar koşulsuz vaatlerdir. Ancak uyandığında bu sözü verdi. Bunu yaparsan ben yaparım, yapacağım. Oh Yakup, çok teşekkür ederim. Rab benim Tanrım olacak. Ne kadar cömertsin. Tanrı senin sözünle mi onurlandırılacak? Aslında Yakup kim ve ben kimim? İncil'de söylediği gibi, ey Yakup soyu, toprak kurdu. Ey İsrail halkı, korkma. Biz bir solucan ya da birkaç sayıdan daha fazlası değiliz. Tanrı'nın armağanları ücretsizdir.
Yani Yakup benzeri ticaret biçiminin hala var olduğunu düşünüyorsunuz.
Bugüne kadar.
Yani almak için vermek.
Evet, doğru.
Tanrı'nın armağanı sonsuz yaşam olmasına rağmen ve ücretsiz olduğu için ucuz değil, fiyatı zaten çarmıhta ödendiğinden.
Evet.
Ücretsizdir, içimizdeki iyi bir şeyden değil, Tanrı'nın iyiliği yüzünden.
Biri Tanrı'nın oğlunun kanını satmak için çok fazla zengin olduğunu söylemişti.
Doğru.
Ve insan Tanrı'nın oğlunun kanına mal olan bir şeyi satın alabilmek için çok fakirdir.
Yakup Tanrı'yla ticaret yapmak istedi.
Evet.
İlk önce Tanrı ona verecek ve sonra Tanrı'ya o geri verecek. Ve Paddan Aram'dayken Tanrı kendisine vermiş olmasına rağmen o geri dönmedi.
Hı hı. Geri dönmedi.
O şöyle dedi, eğer Tanrı bana giyecek kıyafet ve yiyecek ekmek verirse babamın evine geri döneceğim dedi. Fakat geri dönmedi. Tanrı ona yiyecek ve kıyafet verdi ve ihtiyacı olan her şeyi verdi ama geri dönmedi.
Bu yüzden Hristiyanlıkta yeminlerin yeri yoktur. Ancak milyonlarca insan bugüne kadar hala yemin ediyor. Ne yemin ediyorsun? Eğer Tanrı bunu yaparsa ben de bunu yapacağım. İşte yemin eden ve yerine getirmeyen bir adam. Yemin etmemek, yemin edip yerine getirmemekten daha iyidir. Dediğin gibi yemin etti ama Beytel'e geri döndü mü? Tanrı'nın ona verdiği her şeyin ondalığını verdi mi? Bunu yaptığını Duymadık. İnsan kibirli ve zayıftır.
Doğru.
Kibirli çünkü karşılıksız ve zayıf şekilde kabul etmek istemiyor. Çünkü bereketi almak için kendisi bir şey yapamıyor.
Yusuf kardeş, Yakup uyanmadan önce bir kez daha rüyaya gitmek istiyorum.
Evet, evet.
Yakup'un gördüğü bu şaşırtıcı rüya, yeryüzünde bir merdiven kuruldu ve tepesi göklere ulaştı.
Doğru.
Ve bakın, Tanrı'nın melekleri merdivenden çıkıp iniyorlardı.
Doğru.
Rab yanı başında durdu. Bunu Yuhanna birinci bölümdeki ayetle karşılaştırmak istiyorum. Yuhanna birinci bölümün sonunda Rab Natanel'e, size doğrusunu söyleyeyim, göğün açıldığını, Tanrı meleklerinin insanoğlu üzerinde yükselip indiklerini göreceksiniz dedi. Beytel olayının Tanrı'nın eviyle ilgili vahiy tohumu olduğunu söylediniz. Merdivenin ve yükselen inen meleklerin olayı bize hem peygamberlik hem de muafiyet görüşü açısından ne anlatıyor Yusuf kardeş?
Yuhanna birdeki merdiveni son ayet, ayet elli birin iki anlamı verilmiştir. İki şekilde açıklanmıştır. Bazıları İsa'nın merdiven olduğunu söylüyor. Diğerleri Mesih'in gerçek Yakup olduğunu söylüyor. Melekler Yakup'a doğru yükseliyor ve iniyor ama buna değmiyor. Fakat dünyayı ve gökleri birleştirecek olan İsa Mesih, size doğrusunu söyleyeyim. Göğün açıldığını, Tanrı meleklerinin insanoğlu üzerinde yükselip indiklerini göreceksiniz dedi. Tanrı Mesih de cennetteki ve yeryüzündeki her şeyi birleştirecek. Bu açıklamalardan biridir. İkinci açıklama, merdivenin cenneti dünyaya bağlaması gibi Mesih'in cenneti dünyaya bağlamasıdır. Her iki açıklamada her biri belirli bir bakış açısından kabul edilebilir.
Yaratılış yirmi sekiz olayında vahiyde Tanrı'nın evinin ilk tohumuna atıfta bulunuruz. Ayrıca Mesih'te her şey toplandığında ve cenneti bağlayan Mesih olduğunda gelecekte ne olacağına bir referans görüyoruz yeryüzüyle.
Evet, evet, evet. Gelecekte evet, Mesih. Doğru.
Teşekkürler.
Rab sizi kutsasın.
Şimdi konuklarımızla bugünün konusunu hatırlayalım. Bugünün konusundan neler öğrendiniz?
Ee, Yakup vahşi doğada babasının evinden ayrılan bir kaçak olmasına rağmen kabus görmesi gerekiyordu. Fakat vaatlerine sadık olan Rab inanılmaz bir rüyada ona göründü ve şaşırtıcı vaatler verdi.
Ne yazık ki bugüne kadar Yakup benzeri bir şekilde takas yaptığımızı öğrendim. Tanrım, bana yiyecek ve kıyafet verirsen Tanrım olacaksın. Ancak Tanrı her şeyi karşılıksız verir. Lütfu tarafından karşılıksız hediyeler.
Doğru.
Bölümün başlangıcından itibaren İshak'ın evin başındayken bir hata yaptığını gördük. Bu evdeki tüm insanları hata yapmaya yönlendirir. Bu bize bir uyarı.
Tamam, hepinize teşekkürler. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Tanrı sizi korusun.
Sevgili izleyiciler, Yakup, İshak'ın kutsamalarını almak için Esav'ın giysisini giymek istedi.
Yakup olarak kendi giysisiyle geldiğinde İshak'ın rızasını ve nimetini alacağından emin değildi. Bugüne kadar onların olmayan bir giysiyi giyen insanlar var. Tanrı'yı memnun etmek için kendilerini süslemek istiyorlar. Size kutsamaların, sizin gibi kendi giysilerinizden, davranışlarınızdan ve doğanızdan geldiğini söylemek istiyorum. Sana kendim, olduğum gibi geldim, insanlığın kurtarıcısı. Sana olduğum gibi geldim Rab. Günahlarım, hatalarım ve kirliliğimle sana geliyorum. Sana olduğum gibi geliyorum. Ben olmadığım bir şeymişim gibi davranmayacağım. Benim olmayan bir giysiyi giymeyeceğim. Ben olduğum gibi geliyorum ve beni değiştirebilecek tek kişi sensin. Sevgili izleyiciler, Rabbim bizden memnun olmasını istiyorsanız, içeriden çürümüşken doğruluk giysisini giymeyin. Temizliğinizle Rab'be gelin, itiraf edin ve Mesih'in işlerinin her çıplaklığı, her bozulmuşluğu ve her türlü kirliliği aklamak için yeterli olduğundan emin olun. Sadece çarmıha gerilmiş İsa'nın işlerine olan inançla aklanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.